Oh. Bugün erken uyanmalıyım. Evet, her zamanki gibi. Çünkü bugün lisenin son günü. Yarın da mezuniyet töreni var. Mezuniyet törenini kesinlikle kaçırmamalıyım. Of. Telefonuma dün gece mesaj gelmişti ama uykudan bakamadım. Şimdi bakabilirim. Kankam bana mesaj yazmış. Ne diyor? Okula yeni bir erkek gelmiş. Hem de okulun son günü. Ne kadar saçma. %50 Ken olabilirmiş. Ken. Dünyanın en yakışıklı, güçlü ve kaslı erkeği değil miydi o? Ah, olsun, ben dünyanın en güzel, en narin ve en akıllı modacısıyım. Ve en güzel kızıyım işte. Ah, çok sevindim. Umarım okulumuzu beğenir. Daha ne demiş? Beni bahçede bekliyorlarmış Flora ile beraber. Stella, çok güzel haberlerin var. Şimdi onu arasam mı? Evet, onu arayacağım. Arama vakti. Alo, kanki. Evet, okula yeni erkek gelecekmiş. Bu haber doğru mu? Peki Ken olma ihtimali cidden %50 mi? Ha, tamam. Ay, çok heyecanlıyım. Ken. Bence Ken'dir. Sence? Aynen, Ken olabilir. Ay, çok heyecanlıyım. Umarım Ken'dir. Onunla tanışmak istiyorum. Aslında onunla tanışmak çok istemiyorum. Yani sadece bir ünlü. Kızların hayranı. Kızların hayranı değil. Kızlar onun hayranı. <laughs> Konuşamadım. <laughs> Ay evet. Hemen geliyorum. Bahçedesin değil mi? Mesajda da olduğu gibi. Flora. Flora iyi mi? İyi, o da yanımda oturuyor şu an. Peki o zaman. Tamam, görüşürüz. Bye bye. Of. Ya kendi olabilir. Ben çok güzel. O zaman ben hemen hazırlanayım. Çantamı da aldım. Artık hazırım. Hiçbir şey de unutmadım. Asansör geldi. Bu ev çok büyük ama tek başıma yaşıyorum. Belki yakında biriyle yaşayacağım ama kiminle? Oh. Dün giderken asansörden düşmüştüm. O yüzden köşeye geçtim. Köşeleri hep çok sevmişimdir. Geldim. Ay, çok heyecanlıyım. Hiç kapıya kadar gidemeyeceğim. Direkt buradan böyle ineceğim. Burayı da kapatayım. Ay, düştüm. Ama gene de kapattım.
İyi bari, çok bir şeyim yok. O zaman ben hemen okula gideyim. Ay, okulun yolundayız, yürüyoruz. Arabam da hala orada. Selam kızlar, ben geldim. Geç var bir şöyle. Ha, tamam. Kızlar, araştırdım ve Ken Bey bugün okula geliyormuş. Hatta şu an okulda. Ne? Ciddi misin? Evet, çok ciddiyim kızlar. Çok iyi valla. Peki şu an nerede? Arkamızda. Ciddi misin? Ay o çok güzel biri. Bütün kızlar ona hayran. Hemen imzasını alacağım. Ben de onu çok seviyorum. Bütün serileri bende var. Onun kitabı da var, biliyor muydunuz? Ha, evet ama ben hiç öyle şeylerle ilgilenmiyorum. Ben kendi hayatımda yapıyorum ve gene moda elbiselerini yapıyorum. Doğru, bir de senin hayatın var. Ben de senin serilerinde var Barbie. İkinizin de serisi var. Siz iyi sevgili olursunuz. Hey, öyle konular konuşma. Tamam. Hem nereden biliyorsun? Tahminim. Evet, bence öyle olursunuz ama benim de tahminim, ne olur kızma. Kızmayacağım, tamam. Kızlar Ken geliyor. Ay hazırlanın. Huu, çok heyecanlıyım. Ay umarım gene düşmem. Burada benim yüzümü hiç görmediniz. Böyle benim yüzümde. Bu. Bu. Ve geldi. Geliyor. Ama nerede? Merhaba. Evet, duyduğuma göre siz benim en büyük hayranlarımsınız. Ben hariç. Ha evet, ama ben sana da imza vereceğim. Tık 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 tık. Daha istemeden imza verdi. Siz dünyanın en yakışıklı, en kaslı ve en güçlü erkeğisiniz. Ken! Ha evet, karşılamanızı çok beğendim. <laughs> Ortamıza gelsene. Yok yok. Böyle yerim iyi. Ha. Hanımlar okul nasıl gidiyor? Vallahi iyi gidiyor. Ken Bey. Bana Ken deyin lütfen. Aa, senin okul nasıl gidiyor Barbie? Aa, beni tanıyorsun değil mi? Çünkü ben... Evet, sen dünyanın en güzel, en narin ve en zeki moda tasarımcısısın. Ve en güzeli tabii bir de. Evet öyleyim. <laughs> Ama bizim hiçbir şeyimiz yok. Barbie, arkadaşlarının adı ne? Kendileri söyleyebilirler. Benim adım Flora. Tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de. Benim adım da Stella. Ben de çok mutlu oldum sizinle tanıştığıma ben de. Ha, zaten biz sanki birbirimizi tanıyormuşuz gibi. Ah, hayır, ben de seninle tanıştığıma memnun oldum. İyi o zaman.
Hanımlar, yarın mezuniyet töreni varmış. Ben yanlış mı sanıyorum, bugün okulun ilk günü değil mi? Bugün okulun son günü Ken. Ah, okulun son günü okula gelen ilk çocuk. <laughs> Peki sen niye lise okuyorsun Ken? Evet, sen niye lise okuyorsun? İşte ünlüyüm ama liseliyim. Ah! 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 Daran, dararan, dararan. Aa, çok özür dilerim. Ciddiyim, çok özür dilerim. Ciddiyim, çok özür dilerim. Aa, yardım edin. Barbie, Barbie. Ah, ah. Barbie, iyi misin? Dizim çok acıyor kafamda. Yürüyemiyorum. Ben seni revire götürürüm Barbie. Ya Barbie. Revir bu taraftaydı. Hemen gidelim Barbie. Ken, bizi de revire götür. Ne olur. Ah, ayağım, kolum, gözüm, ah, boynum. Kesin bu Ken Barbie'ye aşık. Sana katılıyorum, yoksa bizi de götürürdü. Kötü Ken. Aslında kötü değil, biz onun hayranıyız ve bizi en kısa sürede sevecek. <laughs> Ken, ya bizi de götür bak. Burada yürüyemiyoruz. Gözüm göremiyorum. Ah, ayağım sıkıştı buraya da ya. Barbie çantasını burada düşürmüş. Ama gidip almayacağım. Bekleyeceğiz. Umarım gelir. Barbie, hadi iyileşeceksin. Of. <laughs> Hadi Barbie. Ah dizim. Ah, yardım edin. Ah. Ben geldim. Bu sefer revirde ben çalışıyorum. Tık tık tık. Evet, azıcık dinlenmen gerekiyor. Aa, ne haber kuzen? İyidir. <laughs> İyidir kuzen. Ne oldu, sen Barbie mi bekliyorsun? Evet. İyi, ben de bu okulda yaşıyorum. Daha doğrusu bu okulda okuyorum. Evet, ben de ünlüyüm diyorsun. İyi bari. Görüşürüz kuzen. Bye kuzen. Ah, Ken. Ken sanırım daha iyiyim ama beni götür. Aa, ben böyle yatakta yatamam. Dizim. Çok acıyor. Barbie, gitmek istediğinden emin misin? Eminim Ken. Ay, revirde neler oluyor acaba? Çok merak ettim. Bir aşk mı yaşanıyor yoksa? Evet, dedikodu yapıyoruz ama olsun. <laughs> Ken, lütfen beni götür. Tamam. Barbie, iyi misin? <laughs> İyi değilim ya. Beni götür, tamam mı? Tamam. Ah, geldim Barbie. Ken, beni taşıdığın için çok teşekkürler. Ay, rica ederim Barbie, ne demek?
Oh, yardım edin. Bizi de revire götürken çok durumumuz daha kötü. Biz gözümüzü ayağımızı vurduk. Hiç yürüyemiyoruz. Ken. Aa kızlar, siz kendiniz gidebilirsiniz. Barbie hiç yürüyemiyordu. Ben o yüzden onu götürdüm ve böyle getirdim. Ah kızlar ah. Yarım saat sonra. Barbie sen de otursana. Barbie benim kucağımda güvende. Tekrar düşme olasılığımız var. O yüzden Barbie benim kucağımda duracak. Ken çok naziksin. Çok teşekkürler Barbie. Hı. Arkadaşlar. <laughs> O sözü ben söyleyecektim Ken. Doğru. Hey kızlar, yarın parti düzenliyoruz ya. Hı. Ken'e çağıralım mı? Evet. Hadi tamam o zaman. Çok eğlenceli olacak. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu likelamayı, kanalımı sevdiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.